Çilek Kokulu Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün lahana sarması yapacağız. Önce lahanamızı hazırlayalım. Yapraklarını hazırlayalım. Lahananın dış kısmını yıkadık. Şöyle içini oyduk. Sıcak suya alıp haşlayacağız. Lahanamızın suyuna bir parça ekmek atarak haşladık. Ekmek lahananın kokusunu alacaktır. Diğer tarafını çevirdim. iki üç dakika bu tarafını haşlayıp kapatacağım. Evet, lahanamız hazır. İçine oyarak haşladığımız için yapraklar çok kolay bir şekilde ayrılıyor ve ziyan olmuyor. Şu şekilde. Şimdi iç malzemesini hazırlayalım. Pirincimizi yıkadık ve süzdük. Bir adet kuru soğan, kıyma, maydanoz, iki yemek kaşığı salçamız var, yağımız var. Burada baharatlarımız var. Pul biber, karabiber, kimyon, tuz ve kuru reyhan var. Hepsini boşaltıp bir güzel karıştıralım. Sarmamız hazır. Üzerine şöyle bir tabak yerleştirip su ekleyelim. Yemeğimiz pişti. Artık servise alalım. Herkese afiyet olsun.